Merhaba arkadaşlar. EMADDER temsilcileri bugünlerde kademeli emeklilik meselesini daha fazla kişiye aktarabilmek için, daha fazla gündemde tutabilmek için özellikle Milliyetçi Hareket Partisi il başkanlıkları, ilçe başkanlıklarının ziyaretlerine başlamışlar. Gayet de iyi yapmışlar. Cumhur İttifakı ortağı, en azından iktidara yakın, en azından mecliste sözü geçen bir parti. Diyeceksiniz ki ya Güney, işte il başkanlıkları, ilçe başkanlıkları bunlar ne yapabilir? Öyle değil arkadaşlar. Orada bir söz veriliyor. Orada dosya iletiliyor ve en üst mercilere bu konu iletilecek deniyor. Bakın çok güzel. Emeklilikte Adalet Derneği İzmir İl Temsilcilerimiz MHP Buca İlçe Başkanlığı Sayın Ramazan Erdoğan'la görüşmüşler. İlçe başkanımız aynı zamanda bir hukukçu. SGK emeklilik sistemindeki eksikliklerin farkında olduğunu belirtmiş. Vay, çok iyi. Kademeli emeklilik düzenlemesiyle kimsenin mağdur edilmeyeceği adil bir düzenlemenin zorunlu olduğunu vurgulanmış. Dosyamız dikkatle incelenmiş, ilgili toplantı ve kurumlarda gündeme taşıyacağı ifade etmiş. Alın size buradan da bir pozitif durum. Bence güzel. Sayın Ramazan Erdoğan'a biz de buradan teşekkürlerimizi sunarız. İsteriz ki Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilleri mecliste bunu gündeme getirsin. İsteriz ki hani bu kamplar oluyor ya, partilerin toplandığı, orada Sayın Devlet Bahçeli'ye bu konu dillendirilsin. EYT meselesinde olduğu gibi kademeli emeklilik meselesinde de bence Milliyetçi Hareket Partisi desteklerini sunacaklardır. Belli mi olur, yarın öbür gün bir seçim öncesi seçim beyannamesine girer. Ya bir günle, bir haftayla, bir ayla, bir yılla 17 yıl, 20 yıl haksızlık var burada. Bunun giderilmesi için bir çalışma yapılır. Bu listeleri biz boşuna yayınlamıyoruz. Bu listelerde bir yumuşak geçiş durumu söz konusu 99-2008 arasında. Bu geçişin sağlanması lazım. Milliyetçi Hareket Partisi'nin de bence desteği gelecektir diye düşünüyorum. Meclis açılıyor. Önümüzdeki günlerde hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.